Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız biz gayet iyiyiz. Kahvaltı yapıyoruz. Allah ne verdiyse, zeytin sevmiyorlar diye ben seviyorum, getirmemişiz. Şurada bir de peynirli ekmeğim var, yarım parça. Böyle evde olanlarla yediğimiz kadarıyla kahvaltı hazırladık. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar böyle bir burger aldık. Ozmo burger. Şöyle bir torba patates aldık. yüz otuz lira karabalıkta. Yine lahana içi canımız çekmişti ki şey e, lahana almışken dedim şey yapayım. Hmm, lahana aldım. bir kilo kıyma, bidon ve muz. Böyle canlarım. yedi yüz küsür lira burası. Evet canlarım, şöyle bir tane ekmek attım. Şimdi ondan ekmek içi hazırlayacağım köftemin içine. Ee, şöyle köftemin iç harcı. Buraya da diğer yarısını ayırdım. Bununla da lahana sarması yapacağım. Bol bol yapacağım. Vallahi eti bol olsun. Lahana sarması olarak sarmayacağım. Büyük ihtimalle içken yiyeceğiz ama olsun. Bol etli olsun. Şurada da lahanam yine var. Bu da dursun. Ee, bidona dolduracağım. Ee, üst yapraklarını alırım. Yine iç miç tarzı bir şey yaparız. Şunu da e, biliyorsunuz komşumun şeyinden. Şimdi aç karnına ama içeceğim vallahi bir bardak. Yoksa hiç işimi yapamayacağım. Evet, şurada köftelerim hazır. Bunları bizimkilere devrediyorum. Baba oğul bunları kızartsınlar. Ben bulgur köftesine geçiyorum. Evet arkadaşlar, köfte içim, köfte içim diyorum, lahana sarması içim hazır. Şimdi tuzunu da atayım. Bol bol. Heh. Şimdi başlayayım yoğurmaya. Evet arkadaşlar. Peki yaptın köfte niye bu kadarcık kaldı diyeceksiniz. Yedik vallahi, sarmayacağım lahana daha. Üf. Hmm. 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 Ay gidip ben de biraz içeride oturup keyif çatacağım. Hmm.
Böyle misler gibi. Başka bir günden merhaba canlarım. Dün aldığım kıymadan artan köftelerimi de sabah kahvaltısına kuzucuğuma kızartacağım. Böyle dursun. Ay, tost ekmeği de almıştım. Gösterdim mi? Göstermemişimdir ben kesin. Gel göster İlknur. Şöyle arkadaşlar, tost ekmeği, bu da benim geçen yıllarda yaptığım ayva reçeli, bu kadar kaldı. Biz reçel tüketmiyoruz, onu anlamış olduk. Ee, şöyle canlarım bakın. Misler gibi. Ay, ekmeğimin ağzı açık kalmış. Olamaz. Dün bir tane köfte için aldım. Öyle açık bırakmışım. Ay böyle bugüne de böyle başlayalım. Kahvemi içtim, onu çekmemişim. Şimdi kuzucuğuma yemek hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane tost yaptım. İçerisinde köfte, kaşar ve ketçap mayonez var. Burada da acı biberlerim ve tuzum var. Ben şimdi bunları yiyorum. Ondan sonra kuzucuğumu da yemeği için kaldırıyorum. Merhabalar canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben karşınıza pankek yapmak için geldim. Ama size çekemiyorum aşağıyı çünkü <laughs> niye? Biberlerim azalmış bak. Gördünüz. Heh. Şöyle bir yumurta. İki yumurta. Hop. İçeride videoda çünkü tripod. O yüzden burada mutfakta tutturduğum yerden size çekim alıyorum. İki tane yumurta. Yumurtanın dışına elimi vurdum. Ben pimpirikli bir insanım. Şöyle yıkamam lazım. Size dedim böyle güzelce beş dakikada on dakikada bir pankek yapayım. Hiç yayını kapatmayacağım ama nasıl sessize alındığını da bilmiyorum. O yüzden dedim birazcık da gürültülü bir vlog olsun ya. Herkesin her vırıltısını dinliyorsunuz. Beni de dinleyin. Şöyle iki tane yumurtamı kırdım. Pankeki bir şeylerle yiyenler için iki üç kaşık şeker öneriliyor ama ben beş atıyorum çünkü biz hiçbir şeyle yemiyoruz. Sade yiyoruz. Bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık, dört kaşık, beş kaşık. Hı. Şekerimi de kaldırayım. Dağınık iş yapmayı sevmem arkadaşlar. Sonra yine ben toplayacağım. Kimse toplamıyor.
Evet. beş kaşık şeker, bir mikser. Önce fırt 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 karıştırıyorum. Aa, kabartma tozumla vanilinimi kesmedim. Sütümü de hazırlamadım. Direkt girdim, bak sizi gördüm, heyecan yaptım. Piyuf piyuf piyuf. Kestim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Bir buçuk su bardağı da süt. Sütüm kalmış mı bilmiyorum. Bakalım. Dün içtim. Hiç böyle bir şey yoktu piyasada. Harika, çok güzel. Yoksa sulandıracak. Öyle numaralar da yapıyorum. Evet, şimdi fırt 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 çeviriyorum. üç dakika olmuş kız. Ağız açışım üç dakika nasıl oluyor? Şöyle mikser kabımda. Kaç, siz kaçarsınız. Ben bunu biraz... Kaçmayın, buradayız. Şöyle göstereyim. Hop. Gördünüz. Ben şunu rahat çırpmam lazım. Evet arkadaşlar, krema kıvamına gelecek şekilde böyle bayağı bir çırptım ve geldim. Geldim canlarım. Ondan sonra ne yapıyorduk? Üzerine. Herhalde önce sıvılardı. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yurt.
Bir buçuk da çıksın ne olur. Aa, fazlasıyla çıktı. Harikasınız. Buçuk su bardağı süt koyuyoruz. Bir daha bir fırt yapıyoruz. Ay, yapmamamız lazımmış. Batırdım. <laughs> Siz yapmayın. Kabartma tozu, vanilin, linin. Hadi vanilin. Püf püf püf. Hı. Onları da mikserin sakin gözüyle çırpıştırıyoruz. iki su bardağı un koyuyoruz. Evet. Pıt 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 pıt. Tabağımı temizleyeyim. Ben pişirdiklerimi de buna yığarım valla. Yazık. İnsan yıkıyor. Hı. Fırt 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 fırt. Unumu da koydum. Şimdi şöyle fırt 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 birazdan bir karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvam alsın. Az buçuk karıştıracağım. Bu sefer böyle yumurta gibi kendimi telef etmeyeceğim. Piu piu piu. <laughs> Ay. Anam nasıl tatlı gözüktü orada. Nasıl güzel. E burada daha iyiymiş. Kız ben ben açı bilmiyorum galiba. Evet, reklam gibi olmasın. Ay bileğim olmuyor, bileğim. Böyle çok güzel krema gibi akışkan bir pankek hamuru yaptım. Hadi yeter bu kadar. Hop. Çıkarıyoruz. Size bir kı-, birazcık dondursak mı? Dondurmasak. Arkadaşlar içine koyduğum malzemeler o kadar, tek numarası çırp çırp çırp. Şimdi tavamızı alıyoruz. Küçük tavayla yapacaktım. Öyle bir sabrımın olmadığını fark ettim.
Robotumu da yıkadım, kaldırdım. Çüplerimi de atıyorum. Atıyorum. İçinde hiç kalmamış. Sütü kafaya dikmeye çalıştım da boşmuş. Ne? Evet. Kaşık. Aa, su şişesiyle bu çok güzel oluyor. Durun ondan yapayım. Çok pratik oluyor da işte doldurması birazcık yıpratıyor. Tavamız. Şimdi tavamızı yakacağım. Bu burada ısınacak. Tavamı da bayağı bir yıpratmışım. Şimdi bir adet su şişesi ve kapağı. Bir çatal alıyorsunuz. Tüpte ısıtsanız daha güzel olur. Deliyorsunuz ortasını. Deldiniz mi? Şişe kapak. Şincik. Huni alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Birazcık kalın yapmışım. Çok akışkan değilmiş. Hı.
Tavayı yakacağım. Bu bir tık düşsün. Geleyim. Tavanın altını kısalım. Hı. Böyle ben yaparken hiç şey yapmıyorum. Zorlanmıyorum bu şekilde olunca. Kaşıkla birazcık yoruyor. Hoppala. Tabii evde her zaman boş su şişesi bulamıyoruz. O yüzden yapmayabiliyoruz da. Ama bugün vardı. Bugün yaptık. Ay şöyle koyayım. Gezdiriyoruz. Aman burada dursan ne güzel olur. Oraya bir çivi yapayım ben. Hı. Herhalde bu da olsa pişirmelik olacak. Hı. Allah'ım açı hiç size istediğim gibi olmadı ama yapacak bir şey yok. Yok. Hı. Ah, iyi dik durdu en azından. Hı. Hop. Şöyle doldurduk. Bir tavam.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın göz göz olmaya başladı yavaştan. Şimdi spatulumuzu buluyoruz. Spatulum buradaymış canım benim. Hazırda bekliyoruz. Bu pişecek ve şöyle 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 şöyle. Bak bu olmuş gibi size bir göstereyim. Hop. Yuppi. Böyle canlarım. Şimdi ben pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, efsane. Efsane olmuş gerçek. Şöyle sizin yanınızda da bir test edeyim. Hı hı. Hiçbir şey sürmedim. Bir yandan da bir azıcık daha pişiyor. Şekerini bir tık fazla atıyorum. Hı. Ay. Bakın yumuşacık sünger gibi. Hı. Pankeklerimi çevirdim geldim. Hı. Hı. Arkadaşlar bunu böyle arasına çikolata sürüp pan, e, süt burger yapabilirsiniz. Meyvelerle waffle gibi tüketebilirsiniz. Meyvelerle ve çikolatayla. Gerisi size kalmış. Benden tarifi. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.